on iki Ocak bin sekiz yüz yetmiş altıda İstanbul'da doğdu. Asıl adı olup Fevzi Paşa, Müşir Fevzi ve Mareşal Çakmak olarak bilinir. Babası Çakmakoğullarından Tophane Katibi Miralay Ali Sırrı Bey, annesi Varnalı Müftü Hacı Bekir Efendi'nin kızı Hasene Hanım'dır. Rumeli Kavağı Mahalle Mektebi'nde öğrenime başladı. Soğukçeşme Askeri Rüştiyesi'nde ve Kuleli Askeri İdadisi'nde okuduktan sonra Harbiye Mektebi'ne girdi bin sekiz yüz doksan üç. Bu arada dedesi Hacı Bekir Efendi'den Arapça, Farsça ve fıkıh öğrendi. Tasavvufla ilgilenmesini sağlayan dedesi tarafından kendisine Fevzi mahlası verildi. Harbiye'de de üstün zeka ve kabiliyetiyle hocalarının dikkatini çekti. Bu şekilde Erkan-ı Harp sınıfına alındı ve bin sekiz yüz doksan sekizde kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Stajını merkezde tamamladıktan sonra bin sekiz yüz doksan dokuzda merkezi Kosova vilayetine bağlı Metroviçe'de bulunan on sekizinci Nizamiye Fırkası Erkanı Harp Reisliğine tayin edildi. Balkanları en karışık olduğu bir dönemde on dört yıl Rumeli'de kaldı. Gösterdiği başarılar dolayısıyla arkadaşlarından önce yükseldi. bin dokuz yüz birde kolağası, bin dokuz yüz ikide binbaşı, bin dokuz yüz yedide daha otuz yedi yaşındayken miralay oldu. bin dokuz yüz dokuzda Osmanlı ordusunda rütbeleri yeniden düzenleyen kanun gereğince rütbesi tekrar binbaşılığa indirildiyse de bin dokuz yüz onda tekrar yarbaylığa yükseldi. bin dokuz yüz sekiz inkılabından sonra iktidara gelen İttihatçılar tarafından Metroviçe şubesinin gizli yönetim kuruluna seçildi. Ancak o politikadan hoşlanmadığı ve mesleğine son derece bağlı olduğu için partiden daima uzak durdu. Balkan Savaşı çıkınca Yakova'daki yirmi birinci Tümen'in kumandan vekilliğine, daha sonra Vardar Ordusu Kumandanlığı, Harekat Şubesi Müdürlüğü'ne getirildi. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on iki, Balkan Savaşı'nın sona ermesinden sonra Ankara Redif Tümeni Kumandanlığı'na, iki Ağustos bin dokuz yüz on üç, arkasından ikinci Tümen Kumandanlığı'na altı Kasım bin dokuz yüz on üç getirildi. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz on üçte tekrar Miralay rütbesine terfi ederek Ankara'da bulunan beşinci Kolordu Kumandanlığı'na tayin edildi. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on üç, iki Mart bin dokuz yüz on beşte Mirliva rütbesine terfi etti ve Kolordusu ile birlikte Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale muharebelerine katıldı. Kerevizdere ve Kanlıdere mevzilerini başarıyla savundu. Anafartalar Grup Kumandanı Kemal'in hastalanarak çekilmesi üzerine Kolordu Kumandanlığı ile birlikte Anafartalar Grup Kumandan Vekilliğine getirildi. Aralık bin dokuz yüz on beş, düşman bu cepheden çekilinceye kadar buradaki vazifesi devam etti. Başarılı hizmetlerinden dolayı çeşitli liyakat, imtiyaz, harp madalyaları ve nişanlarla ödüllendirildi.